Kıymetli Batı Trakyalılar, değerli hemşerilerim, hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Türkiye'den, ana vatandan, Ankara'dan hepinize kucak dolusu selamlar. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayımızın sonuna geldik. Ve bu vesileyle de inşallah önümüzdeki Ramazan'a kadar Rabbim güzel hizmetler yapmayı hepimize nasip eylesin. Ramazan'ın feyzinden, bereketinden istifade etmeye çalıştık. YTB olarak dünyanın dört bir tarafında soydaşlarımızın ve vatandaşlarımızın olduğu iftar sofralarına konuk olduk. Bazılarını biz organize ettik. Soydaşlarımızla, akraba topluluklarımızla bir araya geldik. Bulgaristan'dan Kıbrıs'a, Almanya'dan İsviçre'ye, Azerbaycan'dan Batı Trakya'ya kadar dünyanın dört bir tarafında iftar sofraları kurduk. Yine mezun derneklerimiz dünyanın dört bir tarafında bir araya geldiler ve Türkiye olan muhabbetlerini devam ettirme konusunda iradelerini sergilediler. Batı Trakya'nın bizim için ehemmiyetini, önemini sizler çok iyi biliyorsunuz. Türkiye'nin hemen yanı başında, Meriç'le Karasu arasında gönlümüzün en nadide yerinde bulunan Batı Trakya, Batı Trakya Türklerinin de gönlümüzde en nadide yerinde bulunduğunu ifade etmek isterim. Bu vesileyle İskeçe'den Gümülcine'ye, Dedeağaç'a kadar Batı Trakya'nın neresinde olursa olsun yaşayan soydaşlarımıza, hemşerilerimize hayırlı bayramlar diliyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Memleketime, Batı Trakya'nın her bir köyüne, dağ köyüne, ova köyüne, hepsine kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ramazan'da yalnız değildiniz. YTB'den başkan yardımcısı, daire başkanı ve uzman arkadaşlarımız köy köy sizleri ziyaret ettiler. İftarlarda, sahurlarda sizlerle beraber olmaya çalıştılar. Derneklerimizi ziyaret ettiler. Nitekim Ramazan'ın son haftası Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Kasapoğlu da yanında Başbakan eski yardımcımız Hakan Çavuşoğlu Bey, milletvekillerimiz ve eski yine belediye başkanlarımızla beraber sizleri ziyaret etti. Gümülcine Türk Gençler Birliği'nde çok güzel bir iftar programı organize ettiniz. Sahurda beraberdiniz. Batı Trakya Türklerinin birliğini ve beraberliğini muhafaza ettiğini orada gösterdiniz. Çok geniş katılımlı bir iftar düzenlediniz. Sizleri bunun için de tebrik ediyorum. Ben orada olamasam da yüreğimle, gönlümle sizlerin yanındaydım. Bunu da bilmenizi isterim. Bu vesileyle tekrardan Gümülcine'de, İskeçe'deki tüm hemşerilerimin bayramını tebrik ederim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.